Şu anda teknolojiye olan aşkımı size kanıtlayabilirim arkadaşlar. Bu aldığım Lumia 920. Bunu geçen sene aldım. Bu şarj aleti. Kablosuz wireless şarj aleti. Bu sene aldığım 1020. Kullanmaya devam ediyorum. Ve şu anda bu 920'de sağlamlık testi yapacağız arkadaşlar. Hani internetlerde falan bir video geziniyor ya. Lumia şöyle sağlam böyle sağlam diye. Ben bunu kırarım aga. Ben bunu kırarım. Hem de bu fırçayla kırarım. Oo Mehmet. Mehmet zoom yap Mehmet. Mehmet. Mehmet zoom yap Mehmet. Şu anda bu Lumia 900. Gel kardeşim şöyle. Işıktan mahsum bir yere. Şöyle. Ve halen çalışmakta. Işığa doğru şöyle kapatalım kardeşim. Işıktan gösterelim. Ve tuz buz ettim. Bu geçen seneki telefonum. Ama yapan adamlar doğru söylemiş. Hala çalışıyor. Cam kırılmaz diye bir şey yok. Ben Yüksel. Kırarım. Tamamdır kardeşim.